Neyi yapmak istiyorum aslında? Çok basit bir soru değil mi? O kadar basit bir soru ki cevabından çok korkuyoruz. Çünkü şu ana kadar bu soruyla hiç yetiştirilmediğimiz, ne eğitim sisteminde, ne iş hayatında, ne aile ortamında çok fazla bu soruya odaklanmadığımız için belli böyle şekillerde hayatlarımız ilerliyor. Bu yüzden belki de birçok insan bir noktaya geldiğinde bir dakika ya, edindiğim meslek, kurduğum hayat aslında beni mutlu etmiyor noktasına geliyor. Ve çok trivial, yani çok böyle cevabı çok basit verilebilecekmiş gibi aslında bu soru. Ben bu hayatta ne istiyorum? Neden mutlu oluyorum? Bu sorunun cevabını kaç kişi verebilir acaba? Yorumlara yazın. Çok merak ediyorum gerçekten. Şunu da düşünün ama yani. Yorumlara bunu yazarsınız, yazmazsınız bilmem. Çok özel bir soru çünkü. E, isterdim ki hepinizle teker teker bu konuda röportajlar yapalım. Ama bu cevabı verdikten sonra bir de hayatınıza baktığınızda ikisinin hangi oranda örtüştüğünü görüyorsunuz. Belki yo ben tamamen istediklerimi yapıyorum diyorsunuz. Belki de ya aslında şunu bunu değiştirdim diyebilirsiniz. Şimdi üçüncü soruya geleceğiz. Peki bu aradaki fark varsa eğer, böyle bir fark gördüyseniz, tespit ettiyseniz bunu değiştirmek için bir adım atmaya, bir şeyler yapmaya gücünüz var mı? Motivasyonunuz var mı? İmkanınız var mı? Bence bunlar çok basit gibi gelse de aslında çok böyle temel sorular ve bunları her defasında belki de en sonunda böyle gerçekten burnout falan olmamak için belli aralıklarla durup bir düşünmek lazım diye düşünüyorum ben en azından. Ve bu şekilde belki de attığımız adımları daha sağlıklı atmaya başlarız.